Hey selam. Burası cennet. Bunu ben değil Backrooms söylüyor. Siz de bu videoyu izledikten sonra neden buraya cennet denildiğini anlamış olacaksınız. Şimdiden söyleyeyim, burası göründüğünden çok daha derin anlamlar taşıyan bir level ve bu videoda size tam da bundan bahsedeceğim. Eğer Backrooms hakkında yaptığım videoları seviyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeniz motivasyon açısından bana verebileceğiniz en büyük destek olacaktır. Çünkü beş yüz aboneye doğru ilerliyoruz ve sizin bana verdiğiniz her destek benim daha iyi videolar yapmamı sağlıyor. Öyleyse hadi çerezinizi tazeleyin ve beni dinleyin. Çünkü bugün size Backrooms'un cennetini anlatacağım. Level on dört. Hayatta kalma zorluğu beş. Güzel, sakin, mükemmel. Level on dört cennettir. Bir ara ziyaret etmeli. Tamam, bu kadarı yeterli. Bu noktada size doğrudan Wikidot'ta yazanları çevirebilirim. Ama çoğunuzun burada anlatılanlardan hiçbir şey anlamayacağını bildiğim için bunun yerine size kendi yorumlarımı anlatacağım. Şimdi şöyle anlatayım. Backrooms Level on dört aslında ekranda gördüğünüz ormandan ibaret. Peki burayı özel kılan şey ne? Nasıl Wikidot'ta yazılan makaleyi bile manipüle edebilecek kadar psikolojik bir etkiye sahip olabiliyor? Bunun sebebini psikolojik inceleme bölümünde zaten anlayacaksınız. Şimdi level'a dönelim. Ormanın zemini her daim ıslak olan kırmızı bir çimenden oluşur. Öncelikle şunu belirteyim. Doğada bulabileceğiniz kırmızı renkli çimenler gerçekten de vardır. Yani burada normal olan bir şey yok. Wikidot'ta Level on dördün gökyüzünün yıldızlarla dolu olduğu belirtilmiştir. Ancak hiçbir şekilde yıldız içeren bir Level on dört tasviri bulamadığım için ben bunu mecazi bir ifade olarak değerlendireceğim. Tıpkı level'ın tasvirinde de görüldüğü üzere Level on dört uzun ağaçlara sahiptir. Bu ağaçların türü henüz bilinmiyor. Ancak kendi araştırmalarıma dayanarak ben bu ağaçların türünün Avrupa kayınının bir alt türü olan bakır kayını olduğunu tahmin ediyorum. Muhtemelen sisten dolayı yapıları daha farklı ve bozuk bir şekilde bulundukları ortama adapte olmuşlar. Belki o şeyler ağaç bile olmayabilir. Her neyse, bu level'a girmek son derece tehlikelidir ve girdikten sonra muhtemelen bir daha eskisi gibi olamayacaksınız. Neyse ki bu level'a girmekten kaçınmak oldukça kolay. Bu level'a nasıl girilebileceğini birazdan anlatacağım. Şimdi level'ın şu psikolojik etkilerinden bahsedelim. Bu level'a girdiğiniz anda belirsiz bir süre içerisinde akıl sağlığınızı tamamen kaybedeceksiniz. Artık düşünme yetiniz tamamen ortadan kalkmış olacak ve isteseniz de düşünemeyeceksiniz. En azından Wikidot bunu ima etmeye çalışıyor. Ama merak etmeyin, eğer gerçekten kendinizi zorlarsanız düşünebilirsiniz.
Yoksa buradan kaçmak mümkün olmazdı zaten. Ormanın içerisinde gezerken çeşitli fısıltı sesleri duyacaksınız. Ve bu seslerin kaynağına ulaşmanız asla mümkün olmayacak. Buradan çıkana kadar, ki muhtemelen çıkamayacaksınız, burasının kusursuz bir cennet olduğuna inanacaksınız. Ve sahte bir mutluluğun içerisinde yaşayacaksınız. Wikidot'ta yazana göre Level on dördün toprağının altı önceki gezginlerin bedenleriyle doludur. Vay. Belki buradan çıkmanız için gerekli motivasyonu bu topraktaki kemikler getirebilir. Eğer bilincinizi geri almak için savaşmazsanız muhtemelen siz de o toprağın altında olacaksınız. Bu kısımda her ne kadar Wikidot'ta yoruma açık bir metin girilmiş olsa da ben size kendi anladığımı anlatacağım. Level on dört o kadar kocaman bir level ki burada tamamen yalnızsınız. Yani burada S C P sekiz yüz altmış gibi kaçmanız gereken bir canavar veya Backrooms'un genelinde bulunan diğer varlıklar bulunmuyor. Yalnızca siz ve akıl sağlığınız. Aslında bence böylesi daha iyi. Hadi dürüst olalım. Varlıklar olmadığı vakit Backrooms sadece Liminal Space'ten ibaret oluyor. Ve insanın akıl sağlığıyla olan mücadelesi bence varlıklardan kaçmasından çok daha etkileyici bir konsept. Neyse, bunu başka bir videoda tartışırız. Girişler ve çıkışlar Wikidot'ta bize doğrudan aktarılmamış ve manipülatif mesajlarla gizlenmiş olsa da dolaylı olarak metinlerden bu level'a nasıl giriş yapıp çıkabileceğimizi anlamamız mümkündür. M A G'nin görüşme raporuna ve Level on dördün fotoğrafının altındaki açıklama metnine baktığımızda Level on dörde nasıl ulaşabileceğimizi aslında görmüş oluyoruz. Level on dört hakkında yazılan bir yazıya dokunmamız veya Level on dördün fotoğrafına dokunmamız oraya ulaşmamız için yeterlidir. Ama bir dakika. Burada normal olmayan bir şeyler var. Sanki bu, bu gerçek Level on dört değilmiş gibi. Anlayamıyorum neden böyle oluyor. Burası sadece sıradan bir Backrooms level'ından ibaret değil mi? Hayır. Hadi gelin ve size gerçek Level on dördü anlatayım. Level on dört. Hayatta kalma zorluğu. Tamam, bunun bir önemi yok. Level on dört mevcut değerlendirme koşullarına göre Backrooms'un en tehlikeli hayatta kalma koşullarına sahiptir. Bunun sebebi orada seni kovalayacak bir varlık olmasından dolayı değil. Akıl sağlığına kendini bu level'a sokman, kendini buraya hapsetmenden dolayıdır. Bu level'ın nasıl oluştuğu veya çalıştığı bilinmiyor. Level boyunca yayılan sis muhtemelen beyin yıkayıcı bir etkiye sahip ve bu da gezginin bu level'a bağımlı kalmasını sağlıyor. Tıpkı her bağımlılık gibi bu level'dan çıkmayı başarmanız durumunda öfkeden deliriyorsunuz ve kendinizi... Neyse, anladınız siz. Level on dörde giriş yapmanın yolu gezginin kendi zihnidir. Ne zaman ki gezgin Backrooms'tan sıkılır ve Level on dördün varlığını hisseder, işte o zaman Level on dörtte canlanmış olur. Anlamadıysanız şöyle anlatayım. Devamlı olarak Backrooms level'larında gezinen ve defalarca kez ölümden dönmüş olan birisi olduğunuzu düşünün.
Eğer düzenli olarak badem suyu kullanıyorsanız sorun yok. Akıl sağlığınızı muhtemelen koruyabilirsiniz. Ancak eğer badem suyuna erişiminiz kısıtlıysa muhtemelen delirmeye başladınız ya da yakında başlayacaksınız. İşte bu noktada bu deliliğin sizi götürebileceği çeşitli noktalar var. Bunlardan birisi ve muhtemelen en tehlikeli olanı da level on dört. Çünkü devamlı olarak travmalarınız canlanacak gözünüzde. Ah, az daha beni yakalayacaktı. Hayır, o zaman ne yapardım? Eyvah, geliyor. Yoksa orada bir yerde beni bekleyen bir yer var mı? Bir cennet gibi mesela. Şu rüyalarımda gördüğüm mor vaha. Kırmızı çimenlere sahip, uzun ağaçlı, tam da hayallerimi süsleyen o yer. Cennet. İşte bu level'a aslında bu şekilde giriyorsunuz. Yani resme dokunarak değil. Ama hayır, bu da yeterli değil. Neler oluyor? Bu level yalnızca Backrooms'tan ibaret. Bu hikaye Backrooms'a ait. Hayır, bu hikaye gerçek hayata ait. Keder. Keder ve üzüntü arasındaki fark nedir? Üzüntü geçici bir tepkidir. Günlük olaylara karşı verdiğimiz anlık bir duygudur. Keder ise insanı dönüştürebilecek kadar kapsamlı ve zaman içerisinde işlenen bir yaşantıdır. Uzun süre boyunca kederin etkisi altında kalmak bir insanın başına gelebilecek en kötü durumlardan birisidir. Çünkü o her şeyi yaptırır insana. Şekilden şekle sokar onu. Ruhunu alır ve ondan geri hiçbir şey kalmayana kadar onu yemekten geri durmaz. Kederin etkisine kapılmamak zordur. Çoğu insan hayatının belli bir döneminde kederle karşılaşmış ve onu atlatmıştır. Peki ya atlatamayanlar? İşte o keder anını atlatamadığında yeni bir dönem başlar hayatında. Artık bu noktada iş keder olmaktan çoktan çıkmıştır. Bu noktaya gelmiş bir insan bir an olsa dahi düşüncelerinden kaçamaz hale gelmiştir artık. Kafasının içi dayanılmaz bir şiddette ağrırken tek düşünebildiği şey artık acısını dindirme isteği olur bu noktadaki bir insanın. İşte tam da bu anda insan artık kendisi için kaçış mekanizmaları oluşturmaya başlar. Kafasında bir cennet oluşturur ve bir daha düşünmemek üzere oraya hapseder ruhunu. Başlarda yalnızca rüyalarında görse de o cenneti, sonrasında anlamı kalmaz rüyayla gerçeğin. Çünkü insan düşünebildiği sürece insandır. Peki ya düşünemediği noktada ne denir insana? Delilik. İnsanlar her zaman doğuştan deli olmazlar. Yoğun ve şiddetli bir sürecin sonucunda insanların düşüncelerinden kurtulamadıklarında oluşturdukları kaçış mekanizmaları da delirtebilir onları. Tıpkı rüyalarında gördükleri gibi kızıl çimenli, boş bir ormandır belki de bu kaçtıkları yer. Cennet derler oraya. Belki de düşünmek zorunda kalmadıkları tek yer olduğu için orası.
Belki de bu noktada bir çıkış vardır. Kim bilir? Unutma gezgin, tam en derine çöktüm. Artık bittim dediğin o an var ya hani. Emin ol senin bittiğin yer orası değil. Çünkü nasıl iyilik sonsuzsa kötülük de sonsuzdur. Her zaman daha iyiye ve her zaman daha kötüye gidebilirsin. Hangi tarafa gideceğin yalnızca ve yalnızca senin elindedir. Öyleyse sana soruyorum gezgin. Sahte cennetine gitmeyi mi seçeceksin yoksa yaşamayı mı? Duygularının esiri olmayı mı seçeceksin yoksa aklının sahibi olmayı mı? Yokluğu mu seçeceksin yoksa var olmayı mı? Normalde cennet deyince ne gelir aklımıza? Muhtemelen level on dört gelmez. Level on dördün cennete benzeyen bir tarafı da yok zaten. Level on dörde yapılan cennet benzetmesi esasen bilincin kurtuluşunu simgelediğine dair edilen bir imadan dolayı kaynaklanıyor. Çünkü bilincin sonu kötülüğün de sonu demektir. Düşünemeyen bir insan sorumlu tutulacağı kötü kararlar alamaz. Düşünme fikri ortadan kalktığı vakit sahte bir mutluluk gelir insana. Çünkü düşünemeyen bir insan bir nevi mutlak özgürlüğe ulaşmıştır artık. Artık hiçbir sorumluluğu kalmaz düşünemeyen insanın. Yani düşünemeyen insan onu insan yapan asıl özelliğinden uzaklaşmış olur. Aklından. İşte bu yüzden düşünemeyen insan artık insan olamaz. Düşünemeyen insan insan değildir. Peki sen nasıl yaşamak istiyorsun gezgin? Böyle yaşamayı kabullenebilir misin? Bu level'a nasıl düşebileceğin hakkında yeterince konuştuk gezgin. Şimdi gel de sana bu level'a nasıl düşmeyeceğini anlatayım. Ekrandaki şeyi görüyor musun? O senin ruhun. Onu istediğin yere doğru hareket ettirebilir, onu oradan oraya doğru savurabilirsin. Şimdi çerçeveyi genişletelim. Şu etrafını saran daireyi görüyor musun? İşte o senin kabın. Onu eylemlerinde genişletebilir veya daraltabilirsin. İşte tam bu noktada bazı gerçekleri fark etmeye başlarsın. Devamlı düşüneceğin ve anlam bulamayacağın gerçeklerden bahsediyorum. Öfkelenirsin bazen bir şeylere ama sesi çıkmaz yani. Olan oluyordur ama senin buna müdahale etmeye ne gücün vardır ne de iraden. İşte tam olarak ondan bahsediyorum gezgin. O anlarda bazen kabın daralmaya başlayabilir. Bir miktarda kabını daraltmak bazen faydalıdır ama kabını daraltmanın bazen aşırılığa kaçabileceği noktalar da vardır. Ve bu noktalarda tamamen ruhun içine gömülür ve senin peşini bırakmayan karanlık düşüncelerden kaynaklı olarak kabın daha da daralmaya ve ruhun kararmaya başlar. Psikolojide buna ruminasyon diyorlar ama isimlerin bir önemi yok. Bu noktaya ulaştığın vakit iki tane seçeneğin kalır gezgin. Birisi kabını daha da daraltarak kendini deliliğe sürüklemek ve bunun sonucunda ruhunu sonsuza dek kaybetmektir. Diğeri ise tüm o düşüncelerinin akıp geçmesine izin vermek ve en sonunda ruhunu tekrardan aydınlatacak güzel anılar biriktirip kabını genişletmektir. Senin burada uygulaman gereken ikinci seçenektir. Ne zamanki karanlığa düştüğünde bu düşünce yayılmalı zihninden.
Bilincinde olmalısın ki senin şu anda kendini yıpratmana sebep olan şey ya çoktan geçti ya da çok yakında geçip gidecek. İşte bu noktada tekrardan ayağa kalkması gerekir insanın. Sevgili gezgin, sakın kendini sahte bir cennette kandırarak ölüme götürenlerden olma. Çünkü senin ruhun delilik içerisinde ölmeyi değil, aklıyla beraber yaşamayı hak ediyor. Evet, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve eğer beğendiyseniz bunu videoyu beğenerek gösterebilirsiniz. İsterseniz de şu anda ekrana çıkan videolardan birisine göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere.